Hepinize merhaba arkadaşlar. Sivri Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bulunan Zelandiya Adası ile ilgili güzel bilgiler öğreneceğiz. Bildiğiniz üzere bize okullarımızda sadece yedi kıta olduğunu öğretmişlerdi coğrafya dersinde ya da sosyal bilgiler dersinde. Ama artık sekizinci kıta, kıta keşfedildi. Hatta bir süre önce keşfedilmişti ama ben videosunu şu an yapıyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. Hadi hemen bilgilerimize geçelim. Yeni keşfedilen kıtamız Yeni Zelanda'nın etrafında olduğu için, yakınlarında olduğu için adını Zelandiya koydular. Bence gayet mantıklı. beş milyon kilometre karelik Zelandiya'nın yüzde doksan dördü sular altında olduğu için kıtanın haritasını çıkarmak hayli zorlu bir süreçti. Kayıp sekizinci kıta Güney Pasifik Okyanusu'nun bir kilometre altında bulunuyor. Bilim insanları Zelandiya olarak isimlendirdikleri bu kara parçasının kıta olduğunu iki bin on yedide onaylamışlardı. Fakat bugüne kadar kıtanın tam genişliğini haritalayamamışlardı. Zelandiya'nın keşfedilmesinde yer alan ekibin projesini yürüten Nick Mortimer bu haritaları Yeni Zelanda'nın ve Güneybatı Pasifik'in jeolojisine ait doğru, tamamlanmış ve güncel görseller sağlayabil-, sağlayabilmek adına yaptık şeklinde bahsetti. Mortimer ve ekibi Zelandiya'nın tektonik profilinin yanı sıra etraftaki deniz tabanının topografyasını da haritaladılar. Haritalar Zelandiya'nın milyonlarca yıl önce sular altında batmasından önceki haline dair de yeni bilgiler açığa çıkardı. Sular altındaki kıta yaklaşık beş milyon kilometre kare büyüklüğünde. Maşallah var değil mi gerçekten de? Zelandiya'nın alanı Avustralya'nın yaklaşık yarısı kadar ama kıtanın sadece yüzde altılık bir kısmı su seviyesinin üzerinde. Bu kısım Yeni Zelandiya'nın kuzey ve güney adalarının ve Yeni Kaledonya adasının temelini oluşturuyor. Zelandiya'nın geri kalanı sular altındaki, bu da araştırılmasını zor bir hale getiriyor. Mortimer ve ekibinin yaptığı deniz tabanı topografyası haritası, kıtadaki dağların ne kadar yüksek olduğunu ve su yüzeyine ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. Harita aynı zamanda kıtanın kıyı şeridini, bölgesel limitlerini ve başlıca su altı özelliklerinde isimlerini barındırıyor. Buna ek olarak bu harita iki bin otuzda tamamlanması planlanan dünyanın bütün okyanus tabanını gösteren küresel harita girişiminin de bir parçası. G N S bilim insanlarının yaptığı ikinci harita ise su altındaki bu kıtanın yer kabuğunu, ne kadar yaşlı olduğunu ve ana faylarını açığa çıkarıyor. Kıtanın daha yaşlı, dünya kabuğu gibi daha sert olan kıtasal yer kabuğu kırmızı, turuncu, sarı ve kahverengi ile temsil ediliyor. Daha genç olan denizel kabuk ise mavi renkte. Kırmızı üçgenlerde volkanların yerlerini gösteriyor. Harita aynı zamanda kıtanın bulunduğu bölgedeki tektonik hareketleri de ortaya çıkarıyor. Zelandiya Adası tamı tamına seksen beş milyon yaşında. İnanabiliyor musunuz? Zelandiya kavramı yirmi beş yıldır var. Jeofizikçi Bruce Luding bu kavramı bin dokuz yüz doksan beşte icat etti.
Lueding daha önceleri Business Insider'a aslında bu terimi yeni bir kıtanın tanımlanması amacıyla seçmediğini söyledi. Aslında bu terim Yeni Zelanda ve süper kıta Gondwana'dan seksen beş milyon yıl önce kopmuş, su altında kalan yer kabuğu parçalarını kastediyordu. Lueding, bu terimi ortaya atma nedenim kolaylık sağlaması içindi. Gondwana'ya bakıldığında bu parçalar onun aynısı. Ben de düşündüm ki bu parçalar bütününü neden farklı bir şeyler olarak isimlendirelim ki, dedi. Gondwana, dünyanın antik süper kıtası Pangea iki parçaya ayrıldığında oluştu. Kuzeydeki Laurasia Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'ya, güneydeki Gondwana ise Afrika, Antarktika, Güney Amerika ve Avustralya'yı oluşturdu. iki bin on yediye kadar Zelandiya, Madagaskar adası gibi mikro kıta olarak sınıflandırılmıştı. Fakat Mortimer'e göre Zelandiya kıta olma şartlarının tamamını yerine getiriyor. Açık bir şekilde belirgin olan sınırları, bir milyon kilometre kareden büyük kapladığı alanı, denizel kabuğu ve denizel kabuğundan daha kalın olan kıtasal kabuğu var. Mortimer iki bin on yedide Science News'e dünyadaki okyanusların suyunu boşaltabilseydik Zelandiya açık bir şekilde göze çarpardı. Eğer okyanus tabanında olmasaydı çok daha önceden onun da bir kıta olduğunu fark ederdik şeklinde açıkladı. Peki siz bu yeni kıtanın Peki siz bu yeni kıtanın keşfi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videomda sizlere güzel bilgiler aktarabilmişimdir. Videoyu izlerken keyif aldıysanız beğenmeyi ve ha- hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.